Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de mutfağımda sizlere cevizli sucuk tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimi sayacağım sizlere. Ama videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bana da destek olmuş olursunuz. Bu sayede, sizlerin sayesinde yeni videolar çekerim ve kanalımda büyür arkadaşlar. Evet, malzeme listeme geçiyorum. Şöyle üzüm pekmezim var. 2 su bardağı kullanacağım bundan arkadaşlar. Hakiki üzüm pekmezi bu. Şöyle yarım su bardağı, bu küçük bir su bardağı gördüğünüz gibi. Yarım su bardağı şekerim var. 1 çay bardağı unum, 1 çay bardağı da nişastam var arkadaşlar. Bu şekilde 1 su bardağı normal 200 milimlik su bardağında sütüm var arkadaşlar. Cevizim var. Şöyle 2-3 su bardağı da suyum var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi sıvı malzemelerimizi karıştıracağız. 3 su bardağı süte, 1 su bardağı, 3 su bardağı suya, 1 su bardağı sütümü ekledim arkadaşlar. Şöyle hemen 2 su bardağı pekmezimden de sıvı karışımıma ekliyorum. Bardağımızın hemen az bir su eklemek istiyorum. Pekmez karışımı boşuna gitmesin diye şöyle bardağımı güzelce çalkalayacağım. Karışımıma ekledim. Evet, bu karışımımızı güzelce karıştıralım. Daha sonra şöyle bir karıştırma kabına arkadaşlar unumu, nişastamı, Ve şekerimi. Bu şekilde hepsi karışacak. Ve arkadaşlar sıvı karışımımızdan birkaç kepçe buraya alıp karışmasını, bu erimesini sağlayacağız. Cevizli sucuğumuzun cevizlerini böyle kırdık. Tüm tüm gördüğünüz gibi. Şimdi taze ceviz olmadığı için bunları ıslatacağım. Bir gün boyunca suda bekleyecek. Daha sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi geceden sabaha kadar ıslanmış olan cevizimizi şimdi şöyle bir yorgan iğnesi ve ipi var. Bunlara dizeceğim arkadaşlar. Ben şöyle ucunu da bağladım. Şöyle bir kürdan bağladım cevizimiz düşmesin diye. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunları tek tek ortalarından geçireceğim. Evet, bu şekilde yumuşadığı için kolaylıkla diziliyor arkadaşlar. Islatmamızın sebebi o. Böyle böyle ipimize dizeceğiz. Sizler de dizin, ben de dizeyim arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Evet, cevizlerimizi böyle ipime dizdim. Gördüğünüz gibi altlarına dediğim gibi kürdan bağladım cevizimiz düşmesin diye. Bu şekilde arkadaşlar dolabın kapağına da astım. Bu şekilde yarına kadar bekleyecek bir gün kuruması için cevizlerimizin iyice. Bir gece suya bastırdık. Bir gece de kuruması için bu şekilde ipe dizdikten sonra bekleyeceğiz. Tabii ki arkadaşlar ceviz suyumuzu da dökmeyip içeceğiz. Kolesterolü çok iyi geldiğini bildiğimiz ceviz suyunu mutlaka sizler de ıslattıktan sonra dökmeyin. Hatta her gece 2 tane cevizi kırıp iç kabuklarıyla, yani dış değil de iç kabuklarıyla bastırıp içtiğiniz zaman hem kolesterole faydası var, vücuttaki yağları yakıyor, kilo vermemizi de yardımcı oluyor bilindiği gibi. Bir de çok faydalı zaten. Sizler de denerseniz iyi olur. Yarın görüşmek üzere. Bu şekilde yaptığımız karışımdan hemen nişastayı açacağız arkadaşlar. Nişastayı, unu bu şekilde açacağız.
Yeterli herhalde. Yetmezse zaten hemen tekrardan su karışımımızdan ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir kaşık daha ekleyeyim. Ve ocağımın altını şöyle orta hararette açtım. Karışımımızı güzelce hepsi çözülecek şekilde, topak kalmayacak şekilde açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kolay açıldı. Hiç topak kalmasın. Ona dikkat edin. Evet. Şimdi bu açtığımız nişasta, un, şeker karışımını yavaş yavaş sıvı karışımımızla buluşturuyoruz. Evet. Şimdi puding kıvamına gelene kadar, böyle pişmiş puding kıvamına gelene kadar yavaş yavaş karıştıracağız. Koyu bir kıvam alır zaten, o kendini belli eder. Cevizlerimizi hazırladım. Bu arada ipimizi, yorgan ipimizi dizdim. Kurudu bir gecede. Yorgan ipine dizledim, öyle kurudu. Islak olmayacak cevizlerimiz. Bu ceviz yeni çırpıldığında arkadaşlar, yeni olduğu için, taze olduğu için ceviz kolaylıkla ıslatmadan yapabilirsiniz. Ama biz kışın içinde yaptığımız için O yüzden suya ıslattık. Yumuşasın diye, iğne geçsin rahatlıkla diye. Normalde bunu bizim Ermenek'te üzüm pekmez zamanı pekmez kaynatırlar. En son kazanın dibinde kalan pekmezle birlikte de bu pestiller, cevizli sucuklar yapılır. Kış boyu da tüketilir. Koca koca kazanlarda kaynar zaten pekmezler. Bu şekilde kış boyu da tüketirler. Tabi bizlerin öyle bir imkanı olmadığı için biz mutfağımızda yapıyoruz bunları. Evet, bu karışımı karıştırmaya devam ediyorum ben. Dibi tutmasın diye. Gördüğünüz gibi muhallebi kıvamını alıyor. Bu şekilde dibine tutmadan karışımımız biraz daha koyulaşmasını sağlayacağız. Ondan sonra hazırladığımız cevizleri içerisine batıracağız. Rengi de çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiç topak da yok. Hamur da kalmadı içi. İstediğimiz koyuluğa ulaşınca kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kıvamını yakınlaştıracağım. Evet. Pat pat atmaya başladı köpükleri. Yani bu demek oluyor ki tertemiz pişti. Kıvamı da yeterli demektir. Şimdi ocağımın altını kapattım. Şöyle ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Şöyle hemen ilk sıcağı çıksın.
Şimdi bir kaşık yardımıyla hazırladığım cevizleri, iplerini de biraz uzun yapmışım. Dolabın kapağını asacağım çünkü. Peltesi akana kadar. Bu şekilde kaşık yardımıyla iyice bulaşmasını sağlayacağım. Hemen birini daha almak istiyorum. Böyle tencereme sığdığı kadarını alacağım. İyice aralarına da girmesini sağlayacağım. Hemen bir tane daha alıyorum. Kış aylarında gerçekten çok sağlıklı bir besin bence. Çocuklarımız için sizler de evinizde yapın. Özellikle pekmez sevmeyen çocuklarımız, pekmez yemek istemeyen çocuklarımız hem cevizi hem pekmezi bir arada bu sayede yemiş olurlar. Gördüğünüz gibi iyice bulaşmasını sağlayacağım. Şöyle 2-3 dakikada bekledikten sonra ben mutfak dolabımı kapağını asacağım. Ta ki karışım akmasını durdurana kadar. Çünkü fazlalığı altına akacaktır. Evet. Şöyle 2-3 dakika bekleteceğim. Şimdi teker teker Bu şekilde alıp gördüğünüz gibi zaten fazla akmıyor. Şimdi bunu gene dolabımın kapağına asacağım. Şöyle altına da bir kap koydum ben. Fazlası aksın diye. Evet, bu şekilde bağlayacağım. Evet, bu şekilde hepsini asalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle dolabımın kapağına astım. Böyle akıp bitene kadar bekleyecek. Ben öbür cevizlerimi de yapayım bu arada. Daha sonra görüşürüz. Evet, bunları da bu dolabın kapağına yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi akıp bitene kadar bekleteceğim. Daha sonra kalan peltemi karıştırıp tekrardan üzerlerinden şöyle kaşık yardımıyla tutturacağım. Bu şekilde ince kalan yerlerini böyle bir sefer de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki sefer de batırabilirsiniz. Aynı mesela donduktan sonra akması bitti. Bittikten sonra tekrar karışımımıza bastırıp bulayıp tekrardan asacağım. Çift kat olsun diye. Ama bunun için biraz donması lazım. Tutması için ikinci tabakayı. Evet, bu şekilde burada biraz donana kadar bekleyecek arkadaşlar. Evet, kalan peltemizi de şöyle bir fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Pestil yapacağım arkadaşlar. Şöyle ince bir tabaka tepsime güzelce yayacağım. Bu şekilde aynı cevizli sucuklarımızın kuruduğu gibi de kuruyacak.
Bu şekilde yağlı kağıt sermemiz kuruduktan sonra kolaylıkla dilimleyip çıkartacağız. Yani bize kolaylık olacak. Eğer yağlı kağıdınız yoksa da tepsimizi suya batırıp çıkartıp o şekilde dökebilirsiniz. Öyle de çıkar. Ama yağlı kağıt gerçekten kolaylık oluyor. Şöyle eşit bir şekilde ince bir tabaka yayacağız. Bu kururken arkadaşlar üzerine ceviz, çam fıstığı, böyle fındık ezmesi sepebilirsiniz. Hani birlikte kuruyabilirler. Veya beyaz susam. Ben şu an beyaz susam serpeceğim. Böyle lezzetli olsun diye. Bu şekilde ince bir tabaka yaydım. Şöyle spatula yardımıyla da düzelteceğim. Her tarafı eşit olsun diye. Hani kimi yerde az, kimi yerde çok kalıyor kaşıkla. Böylelikle her tarafa eşit bir şekilde yaymış olduk. Evet. Şimdi beyaz susam da serpeyim. Sıcaklığıyla birlikte zaten içerisine alacak. Evet, bu da hazır. Bunu da güneşte kuruyana kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Evet, balkona bu şekilde astım. Bir gün, iki gün veya 3 gün kurumasına, hava şartlarına bağlı arkadaşlar. Verdiğim ölçüden bu kadar cevizli sucuk çıktı arkadaşlar. Güneşte kuruyacak. O zaten kuruyunca kendini belli ediyor. Bu şekilde kurutacağız. Bunlar da pestillerimiz. Bunu beyaz susamlı yaptım. Bu da içine ceviz sararaktan katlayacağım pestilim. Zaten kuruduktan sonra keserken videomun sonunda da görürsünüz inşallah arkadaşlar. Evet, bunlar kurusun.
Evet, cevizli sucuklarımın 3. günü ve kurudular. Gördüğünüz gibi yemeğe hazır. Çok basit yapması, yemesi de gerçekten bir o kadar güzel. Çocuklarımıza mutlaka yapalım. Biz kendimize de öyle. Marketlerden bilmediğimiz katkı maddeli ıvır zıvırlar alana kadar arkadaşlar bu şekilde sağlıklı hem pekmezin hem cevizin bir arada bulunduğu bu yiyeceklerden yapalım inşallah. Evet, şimdi pestillerimi de saracağım arkadaşlar. Şöyle bunları da sarıp sarıp kaldıracağım. Balkonda olduğum için biraz ses gelebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla yağlı kağıdımızdan da çıkıyor. Normalde yapışmadan bu şekilde muska şeklinde sarıyorum ben. Sizler tabii ki de istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle böyle yapıp hazırlıyorum. Şöyle birer yemelik. Akşamları çay keyfimizde, kahve keyfimizin yanında muazzam bir yiyecektir. Çok da güzel kurumuş arkadaşlar. Bu şekilde ben sarıp bitireceğim. Evet, pestillerimi de sardım. Şöyle bir saklama kutuma koydum. Bunu akşamları artık canımız istediklerini istediği çocuklar tüketecek. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. İnşallah sizler de yaparsınız. Tarifim gerçekten çok güzel, çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin diye tavsiye ederim sizlere de. Evet, videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni bir videomda, yeni bir tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.